Direkt çıkıyor.
X A üçten alt çizgi Tony beyler. Serdar hoş geldin.
<laughs> İtemleri göstereyim bu arada ya. dokuz Dragon set var beyler. Opal üç var dual. S S S Draki var. Oğlum Draki çok iyi lan. Tony. S S S amına.
Şu an chatimle ilgileniyorsun sen.
Raptor on altı, Sosu üç, Roach üç, Helesus.
Oğlum sus, chatle ilgileniyoruz lan.
Ya siktir git bak, küfür ettirme sana burada.
Sikeceğim seni yayını amına koyayım.
O, o... Ona bakacağım. Ofansif kırıyorduk değil mi lan?
Arkadaşlar bitrate'i iki bin beş yüze düşürdüm.
Atak kaç oldu biliyor musun Muro? Bilgisayar donuyor şu an. Aha I C. Skill bitti. Neyse bak buna skill tutacak kesin. Tuttu mu lan? Ha skill sekiyor. Oğlum skill sekiyor Tony. Heh kestim. Bunu da keseyim hemen. Çar yarıyor bu arada kanka.
Abi nasıl ama iyi.
Bakayım. Ben taklayacağım sen kes tamam mı? Kür at bana.
Dur dur atacağım kürünü de bekle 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 bekle.
Hazır mı kuruyana? Hazır mı kuruyana? Hazır mı kuruyana?
Evet.
Hazır. Dön. Vur. Bak sen vurursan ölür. Ben tek kesemiyorum. Öldü kaç. Durma kalmışken hazır.
Süper kaç.
Tamam. At kürünü at kürünü at kürünü at kürünü ben vuruyorum zaten.
Sen dön geliyor.
Ya meç çekme beni kankam ya. Zeden vur. Aynen adam öldü lan. Doğu kapımı çalıyor. Kapı falan çalmıyor. Kanka Presi de aslında iyi oynuyor. Warrior pek senlik değilmiş gibi. Yo Warrior da güzel oynuyor lan. Yo oynayamıyorum. I C C bu herhalde. yedi. Tahminlerim tuttu moruk.
Yedi. Ne? Ton atacak.
Şunu bir keselim belki Roach atar. Tony gel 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 prese gel.
Tunahan.
Tony prese gel.
Efendim.
Tony prese gel.
Senin yayında şarkının şeyi biraz sessiz.
Sikim açacağım tutar herhalde.
Tamam onu halledeceğim.
Vur lan şuna Malis yedi Tony vur. Eko vuruyorum ben. Oha adamın Eko can nereye geldi lan Tony? Ya kankam boşa kaçıyorum. Eko tek yedi. Çar kendi kendine oynuyor. Doğukanlık bir şey yok demiş.
Çeksin beni.
Çabuk gel çabuk gel. Alessandro falan var. Oğlum burada bayağı adam var lan. Meşler kesiyor bunları. Gel dese bana Tony. Asla desat.
Ehe desliyorum.
Vur lan şuna. Vur. Oha adam bin dört yüz moruk düz. Tek attı. Z'den vuruyorum Tony. Meşler kasa attı. Bahçe var bahçe var. Evet birli. Vurdum Tony birli. Herhalde tek yer dedim. Yedi. Düşündüğüm şey oldu yani.
Tamam bu da gitti.
Yeni me meş.
En sola gel.
Hadi o sırada bir tur.
Gel ön sola gel gel.
Desim Tony de sana mı atayım?
Tony yürü. Des bende. At des birliği kes.
Şu sade kokçuyu bir keseyim de. Şu sade kokçuyu bir keseyim kanka.
Malis Malis birleşti.
Gel Doğukan. Tony kes.
Aldım ben bir
Sabattım kür lazım. Sağın tormentli Doğukan. Birliği kes Doğukan.
C C'de kaldım ya.
Birliği kes.
Tam birliğe vuruyorum. Evet. Kür lazım.
En soldaki birliğe koş D B Malis.
Aldım C C, devam et.
Yaklaşın birliğe. Devam et.
D B'si var. Bırakma Malis'i var.
Kür lazım bana.
Tek yiyecek o.
Aldım aldım, devam et kanka, devam et.
Bırakma. Tek yiyecek.
C C'deyim.
Doğukan üstün ben on k. Ben on k slide'dayım.
Öldü o. Murat des attım sana.
Üstte birli, birli asas var.
Z'den vuruyorum.
Gel. Des at torlu kafam.
Evet.
Birliği kes. Birliği kes.
Vurdum, vurdum Eko. Vurdum Eko.
Z'den oyna. Z'den oyna. Tek yiyecek hepsi. Tek yiyecek. beş K vurursun Doğukan.
Bir öldü.
Birli D B torlu Doğukan.
Aldım C C, devam et.
Birli D B torlu. Tek yer.
Şunu kesin birliğe gidiyorum. Şunu kesin birliğe gidiyorum.
Main aldım, durmadım.
Des atacağım sana Murat.
Tamam aldım körünü ben.
Kestim des attım.
Kör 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 kör.
Yürü sağdan. Sağa gel. Sağa gel. Sağ, en sağa gel.
Çok skill sektiriyorum
Al.
En sağ, en sağ, en sağ, en sağ.
ya. Bilgisayarla alakalı herhalde.
Sağ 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 son.
En sağ, en sağ, des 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 Doğukan ters yere vur.
Evet tora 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 tora.
Niye kör?
Ters yere vur. Torlu için.
Vurdum.
Z'den oyna. Oyna. O vurduğum var yorum Malis'te, Malis'te, Malis'te vurduğum var ya.
Kesiyorum zaten. Tamam bırakmıyorum. Mece'ye döndüm. Mece'ye döndüm.
Bırakma. Doğukan'ı aldım kür.
Kanka Ice'ım.
Meci kes. Meci kes. Aldım Okan'ı Salis'in üstüne.
Mece ikiye de.
Lan benim, dur benim üstüme oyna Doğukan.
Z'den üstüne vuruyorum Murat. Senin üstüne vuruyorum.
Benim üstüme oyna.
Tamam. S S pres. Şuna bir malis at bro.
Benim üstüme oyna. Arkandaki Malis'te. Malis o Miko. Miko Malis'te al. Doğukan, Doğukan üstüme des. Üstüme des Doğukan. Üstüme des.
Aldım
Gel
Aldım ki.
kürünü.
üstüme. Üstündeki birliği kes.
Aldım da.
Birliği kes. Birliği kes.
Kanka ırk var üstünde.
Salis'i aldım onu ölmezsen. Kür at kendine. Salis'in üstüne koştu o.
Kanka aldım ben kür.
Sabattım. Salis'in üstüne
Bir tor
Yon bastım.
koş.
lazım. Bir tor lazım.
Lan mana mı çektiler?
Kanka bırak on bastı kanka, aldım C C'de.
Sales kür. Sales kür.
Mana mı çektiler? Bekle bekle. Seyis'i aldım.
Kanka sana tekrar C C aldım.
Doğukan Billy Press.
Marpuç kestim.
Aldım kürünü.
Billy var Malis'te.
Bendeler.
Billy var Malis'te.
Vuruyorum da.
Tekrar kaldırdım kanka.
Aldım Okan Doğukan. Aldım. Manamı çekiyor okçular.
Kanka beni de çekiyor.
Manamı çekiyorlar.
Attım des attım des on.
On bastım, on bastım, on bastım.
Aldım onu.
Kimse düşmedi.
Manamı çekiyorlar. Aldım kür.
Tamam. Üstüne vuruyorum Murat.
Devam et, devam et.
on kalan.
Üstüne vuruyorum Murat.
Ben aldım sana, on bastım sana.
Birliğe vur. Birliğe vur Doğukan. Birliğe vur.
Tam vurdum birliğe.
Birliğe vur.
Vurdum birliğe.
Birliği bırak.
Tam vuruyorum götten des atıp kaçıyorlar ya Murat.
Geri sağa gel. Sağa gel. Mana çekiyor pişler ya. En sağa gel. En sağ, en sağ, en sağ, en sağ, en sağ, en sağ. Tut treni yere. Des var siz, var siz, var siz. Desi yok Malis'te. Var siz.
Aldım ben C C, devam et.
Hemen solundaki Yakos.
Öldü o.
Yakbo D B'li. Onu kes yere iki bir vur, hepsi öldü Doğukan sola doğru. Vur iki üç tane ölsün.
Vurdum. Antidepresan Tony öldü. Ön kapıya doğru.
Malis o Birli. Birli Malis'te.
Benim yanıma gel. Malis yok ya.
Desim sen de sayız.
Yok yok gerek yok. Düz yürü.
Tamam.
Gerek kalmadı kanka.
<clears throat> Yürü yürü yürü. Sudan sudan. Suya gel, suya gel. Durma abi. Durma durma. Gel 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 gel.
Kanka suda da ırk var biliyor musun? Herkes önümüze düştü.
Gel gel gel. Keşo gel. Birli Malis'te içinde. Kes. Z'deki Birli Torlu. Atmıyorum Tor. Ölecek zaten.
Aldım ben C C.
Soluma gelir kes. Torlu Doğukan. Z'ye bas tek at.
Bir C C daha kaldırdım kanka.
Bir öldü.
Z'ye bas tek at. İleri ileri. Lan ileri Doğukan ileri.
Tamam gideceğim ileri. Şunu kesim.
Ön kapıya doğru.
İçimizdekini kestim.
Evet.
Desin bende de o.
Sen Tony'yi koştur ön tarafa kanka. Ben Tony'yi desterim hep Murat.
Tony koş.
Hazır. Bana kür lazım.
Tony'yi Birliği.
Sayız.
Kanka buraya oynayacağız tamam mı?
İşin amına nasıl rezil Ne lan?
Kaçmak yok dediğimi yapın. Tony şu bir Limage'ye bıçak atsana.
Aa, Aysel.
Yap şuna. Bıçak at.
Devam et, devam et.
Ya bu nasıl kür pres kardeşim ya?
Tony bıçak at ölecek.
Attım da.
Hay o atacak.
Adam kür atmıyor ama.
Aldım ya ben.
Soldaki Price Tor bekle. Kes şu sol. Lan Tor süper attı. Aldım ki Monkat. Billy asas üstümde.
On bastım kanka.
Des al bana şu Billy asasları kes Torlu. Z'den kes, Z'den kes, Z'den kes Torlu. Yarrağı yedi o asaslar. Asas. Gel şimdi yanıma gel ortadaki Billy Priest. Seismis D B Malis. Seismi'yi kes, D B Malis. Asasların Priest'i bu kes. Solunda diğer Priest süperli arkanda. Tek at şuna.
Adamın İlko'ya nasıl canı gitti gördünüz mü?
Tek at. İçindeki asas Torlu. Swat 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 atacağım tor.
Hepsi zaten gidiyor amına.
Malis bası var.
Neyse boş ver onu. Sağa gel.
J R'ye girecek misiniz Burak?
Gireceğiz.
O zaman gelmeyin kanka ya.
Adam olmuyor zaten ya. Mecbur C R'ye gireceğiz. Oğlum bu ne ya?
At şuna Maris.
Atacak. Oğlum kimse yanaşmıyor ki.
Uçacağım uçacağım sen at uçacağım.
Yarrak uçacağım var yola nereye uçuyor? Aşağı kalın. Aşağıda kalsanız bir de Okan aşağıda kalın.
<laughs>
Selis gel yukarı.
Bu, bu, bu kesin bizi X P öldürecek ya.
Selis gel yukarı aşağıda kalın. Bu kule nereden vuruyor amına koyayım? Kanka biz aşağı kalın.
Oğlum bak canım X P yatırma sikerim ha.
Doğukan aşağı oğlum aşağı diyorum aşağı. Ne yapıyorsunuz orada? Sarsıl ol. Şu duvarın dibine atlasanıza.
Şş, gel gel saklanıyorum ben burada gel.
Adamlar soldan gitti ama. Wake up gir içlerine soldaki Priest'in yanına. Koş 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 koş.
Evet.
Hazır.
Malis'i rüya görecek bak izle şimdi.
Attım.
Yarra yedim moruk.
Asas Klan Başkanı Malis.
Amına koyayım beni ta aşağı attı amına.
Torlu kes için torlu. Kes Priest'i kes D B tor. Aldım amayı. Hay amına koyayım tekledi adam. Kule vurdu değil mi?
Ton attım valla.
Kaç geri kaç.
Nereden doğacağımı bilmiyordum.
Geri kaç lan niye ton attın? Billy Asas Malis'i.
Ben girmem. Ben vallahi girmem buraya.
Sağ tepeye gel.
Serkan abi sikecek beni akşam.
Kanka şu duvarın dibine geçsene. Altıma gir. Altına gel. Altına gel. Şunlara bir oyun yapalım. İn altına, bekle orada. Ben kendimi bir öldür öldür şey yapacağım.
Hain bura.
Fake atacağım. Beni öldürecek. on K hazırla, kür atma.
Bak eksi öldürme bizi.
on K hazırla bana, kür atma. Seyis'e vuruyorlar. Ne alaka lan? O psikolojisi bozuk lan bunların. Aldım o Seyis'in üstünü kessene.
<laughs> Psikolojisi bozuk diyor.
Bana des attı, o tek at yukarı savcısına.
<laughs>
Seyis aldım on K'nı, yanaş bana. Yanaş bana. Çok uzaksın.
Aldım aldım.
Doğukan Seyis'in üstünde klan başkanı var. Gördün mü?
Evet.
Malis'te. Torlu tek yedi.
Oğlum bu kule nereden vuruyor amına koyayım ya?
Yok yok. Te tek at ona, ben keseceğim. Ben keseceğim. Doğukan bir tane daha. Lan tüh.
Skim aldım, skim bitmiş.
Birlik Karo savcısı Malis'te. Kes. Hemen sağındaki pres. Torlu vur.
Oğlum çar tek atıyor hepsine.
Onu kestikten sonra diğerleri de gördün mü?
Ya bu nasıl kürpres kardeşim?
Lavaboya gidip geliyorum ya.
Kür at amına koyayım.
Desler bende. Des ol bana tek at.
Elim düştü oğlum.
Des ol bana, çok güzel des. Süper Malis tek. Çık yukarı. Kes kes, ben keseceğim onu. Eli düştü.
Skimimi tuttu.
Malis.
Malis'te. Tamam, o da atmıyorum bir şey. Rehat.
Desim sen de, desim sen de vuruyorum.
Des ol bana, des ol bana. Görüntü bu olacak.
Abi des atmıyor.
Tony gel.
Heh.
Dokan hadi Malis. Tamam dön Glutton'u kes. Çalalım Glutton'u.
O, kanka bu adam içimden bir tek yiyecekmiş gibime geliyor Eko'ya.
Kutu gidecek. Kutu adama gidecek.
Lan adamı yaklaştırma buraya.
Yanaştırma. Helal lan.
Adamı kestim, adam bana sövecek amına. Kutuya bak amına.
Lan bir de dolu atarsa var ya. Bak bu kutu nasıl adamlarda? Oyun bozuk amına.
Bekle.
<laughs> Oğlum bilerek tersini söyledim ben.
Dur Doğu, tor atacağım main kamp'a. Bir üç skill vur bak ne olacak.
Ha, tam bekle.
Vurma, ben söyleyeceğim chat'e. Kılıç bas vurma. Chat üç skill üç R'ye main kamp'ın canı şurada. üç skill. Vur.
Ölürüm büyük ihtimal.
üç skill.
Hadi.
bir iki üç bırak. Ananı sikeyim.
Kalk siktir lan buradan Tony, gözüm görmesin seni.
Ben kestim.
Az Allah sen kestin.
yüz milyarlık çara üç atıyor işte. Öyle düşün.
Tor D B'ye iki atar herhalde.
Torment. Tor D B'ye tek atar, ikinciyi boşa vurur.
Oğlum burada presler V S atıyor. Buna baksana amına. Allah tek yedi adam.
Bekle Dokan.
Yanlışlıkla vurdum pardon.
Ulan niye vurdun adama?
Yanlışlıkla vurdum.
Drop mu var? Durun çözelim. Çözdüm beyler. Doğukan. Şey main kap dur bir dur bir.
Heh.
Kılıç bas Doğu. Main kapı kes.
Tam bekle.
Doğu tahminlerime göre bas kılıç.
Bana mı, bana mı atacaksın Tor Süper?
Yok, main kampa vuracağım. Bas şuraya gelecek.
Tor Süper at bakayım main kapta.
Vur main kampa, şuraya gelecek. Vur. Tek attı. İkinciyi vurma, öldürürsün. Vallahi tek atıyor. İkinciyi öldürmek için vuruyor.
Gözüm görmesin sen bir daha buraya gelme Tony, benden aziz.
Doğukan niye kesiyorsun adamı? Sen
Şimdi bir
Canım öyle
salak mısın?
dakika.
istiyor.
Şimdi ben bir şuna bir tek atayım da bir dakika geliyorum.
Tor süpere mi? iki atar, üç atarsın.
Ya aynen.